Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berat. Bugün sizlerle birlikte kanlı kuzgunu fulleyeceğiz. Crate Simulator for P U B G. Oyunun ismi. Bismillah diyerek başlayalım. Hadi. Bir taktik var. Birinci onluyu vuruyorsunuz. Sonra tekli vuruyorsunuz. Ay, ay, özür dilerim, olmadı. Bir dakika. Heh. Düzelteyim. Arkadaşlar arkadan sesler geliyorsa özür dilerim. Yapayım da. Heh, ilk onluyu vurduk değil mi? Bekle. Bekle. Hı. İki tane tekli. Bakın. Bakın şura. Nasıl göstereyim? Bekleyin. Bakın şuraya kadar tekli vuruyoruz. Bir onlu yapıştır, yapıştırdığımızda iki, iki tane tekli yapıyoruz. Yani buraya da basıyoruz, bu taraftakini. Ondan sonra basmıyoruz. Onluya devam ki deyip başlıyoruz. Evet. Başını verdi de bir dakika. Allah, yanlışlıkla P U B G vurdu. Bir dakika arkadaşlar. Şöyle. Devam ki. İki tane bir bir alıp devam. Tamam. Arkadaşlar güzel kaç parçacık verdi? üç, iki, beş, üç, sekiz, iki daha on. Her onu böyle verirse çok iyi olur. Arkadaşlar montaj falan istiyorsanız yorum yorumlara yazınız ya da iki like falan gelsin. Ha, iki like gelirse montaja da başlayacağım.
Böyle basıyorum. Valla bu video çok uzun olabilir. Yarım saat falan olabilir galiba. Çünkü vermiyor aga. Dur bir bak. Bakalım kaç oldu bundan sonra. Burası değil. yüz altmış, beş yüz. yedi yüz altmış tane. Neyse tamam. Evet arkadaşlar. Şöyle. Yarım saatten fazla olabilir. O yüzden kusura bakmayın. Arkadaşlar. Çok zor geliyor. Arada. Ya bak şunu verme. Allah için verme. Verme şunu ya. Lazım değil diyorum. Adam bir işe yaramıyor ki. Her dakika her dakika. Bir dakika. Bakın şu. He şey arıyormuş, pardon, özür dilerim. Özür.
Arkadaşlar ben de geldim. Böyle.
Arkadaşlar şuradan alıyorum alabildiğim kadar.
Abi sen onu nereden aldın? Ben de alacağım. Sen onu nereden aldın?
Evet arkadaşlar. Şöyle. Bu video bayağı bir uzun sürebilir. O yüzden özür diliyorum herkesten. Aha, mis gibi. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar.
Arkadaşlar devam ki. Daha çok uzun sürecek. Reklam çıkma çıkma Allah için ya.
Abi. Şunu mu fırlayayım, şunu mu? Hangisi?
Evet arkadaşlar. Kanlı kuzgun.
Arkadaşlar
Evet arkadaşlar. Şuradan çok uzun sürüyor ya. Arkadaşlar videoyu durduramıyorum. O yüzden bilmiyorum. Durdurmayı bilmiyorum. Ya, ama biliyordum. Bu ekran kaydedici de bilmiyorum. Yani.
Arkadaşlar hangisini fırlayayım onu düşünün.
Bak kardeşim diyor ki Kanlı Kuzgun'u mu film yoksa Poseidon'u mu film diyor.
Evet.
Ha, hangisini diyorsunuz yorumlarda yazınız. Bence Kanlı Kuzgun.
Arkadaşlar siz kararınızı düşünün. Şunu mu? Şunu mu?
Bence Kanlı Kuzgun'u fullesin. Ne diyorsunuz arkadaşlar?
Bence evet, bence bunu.
Kanlı Kuzgun. Kanlı Kuzgun'u fullleyecek. Ama eğer isterseniz onu da fulle kardeşim.
Diğerini fırlayamıyorum arkadaşlar. Biraz daha lazım.
Reklam çıkma çıkma Allah için reklam çıkma ya.
Max. Biraz daha lazım. Hadi hadi hadi. Yapabiliyor muyuz bakalım. Biraz daha lazım. Şimdi burayı göstereyim.
Bitti. Para bitti. Şimdi bakalım bize ne kadar sarı parçacığımız olmuş. Kanlı Kuzgun birisini fullledik. Şimdi devam ki yanlışlıkla tekle vurdum ama neyse.
Şu da önemli. Bir dakika. Şu da önemli. Şöyle devam ki. Arkadaşlar bir dakika, ben yeniden çıkıp gireyim. Şöyle. Tamam. Devam ki. Devam devam devam. Devam.
Devam deme.
Devam. Arkadaşlar.
Arkadaşlar söyle yorumları takipçiler yorum yazsın, takip etsin.
Kardeşimi duydunuz arkadaşlar. Yorum, like ve abone olun. Arkadaşlar bu, bu video yarım saatten fazla olabilir. O yüzden canınızı sıkmak istemiyorum. Ama kusura bakmayın. Hakkınızı helal edin.
Yorumlara yazın.
E, edit istiyorsanız yani montaj falan filan yorumlarda yazınız.
Ee,
Ya da iki like gelsin geçsin.
arkadaşlar yorumlara böyle yazın. Tarih, abi Berat, sonra böyle videolar çıkacak.
Abi
O çalınan hesabını izleyin. Bakın nasıl çalınmış.
arkadaşlar çalınmadı. Ban yen nasıl ban yedi. Onun videosunu çektim ben. Ban yediği için videosunu çektim. Başka yani P U B G Mobile'de çalınan hesabım nasıl çalındığını bilmiyorum.
Arkadaşlar söyle. Arkadaşlar bir tane daha çıktı. Arkadaşlar bir tane daha çıktı.
Arkadaşlar kardeşime Poseidon yine çıktı.
Bir sürü çıkıyorlar yani. Böyle abartmayın. Yani biraz.
Arkadaşlar çok zor çıkıyor ya. Vallahi çok zor. İki tane tekli. Arkadaşlar bir onlu bir onlu bir onlu da vurduğunuzda yani açtığınızda bir onlu iki tane tekli açın. Yani ben, benim böyle taktiğim var. Barış abiden böyle bir şey gördüm. Barışçı abimden böyle bir şey gördüm. Yani o da öyle yapıyor gibi. Pek hatırlamıyorum ama. Bir dakika. üç yüz elli sekiz.
Bende ne kadar olmuş?
Arkadaşlar benim kanalıma abone olabilirsiniz.
üç yüz dokuz tane.
Yorum.
Kardeşimin kanalı yok arkadaşlar, yalan söylüyor.
Ne yalanı ya? Arkadaşlar yalan mı söylüyorsun sen? Allah Allah.
Arkadaşlar yalan söylüyor. Hava atmak için öyle yapıyor.
Evet arkadaşlar böyle var. Yani ben şu an kaç yaptım?
La senin kanalın yok, anlamıyor musun kardeşim?
Telefonumu gösterebilir miyim arkadaşlarıma? Kuzgunumu. Telefonum böyle. Abim öyle bir şeyler diyor ama yani.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar kargı ben fulledim.
Daha fullledin mi hepsini?
Hepsini fullemedim. Tek
Daha fullledin mi? Kanlı kuzgunu.
ben Firavun'u bir de kargo kuzgunu fulledim. Bir de bunu Firavun'u.
üç üç seviye mi yaptın Zeynep? Getir bakayım fulledin mi getir.
Üst seviye yaptım ama bir tane daha, bir tane bak tek bir tane. Bir tane full, iki tane fullleyelim.
Dur bir lan. Gerçekten fulledin mi benden önce?
Evet. <laughs> Fulledim ki.
Yok, fullememişsin.
İki tane fulledim ama.
Ben de öyle yap. Ben de fullledim iki tane.
Şimdi bir tane daha fulleyeceğim.
Arkadaşlar bu video yarım saatten fazla ya da yarım saat olabilir. O yüzden kusura bakmayın. Şimdiden özür diliyorum. Kardeşim de çatır patır açıyor şimdi.
Ben de öyle.
Arkadaşlar ben buz diyarı altı tane yedi, yedi tane buz diyarı çıkarttım ben.
Kaç tane geldi bakın.
Dün, dün ben beş tane buz diyarı çıkarttım.
Kıyafetlerimiz de güzel var.
Evet, ben tanıtmıştım.
Şöyle.
Kardeşiminkilerini de tanıtmak istiyorsanız yorumlara yazınız.
İstiyorsanız
Yorumlara yazın.
evet yorumlara yazınız. Böyle çok abone gelsin. yüz bin abone gelsin. yüz bin.
Çüş. Zeynep o kadar değil. Ben iki, iki, iki bin, iki bin like gel, iki like gelsin istiyorum. Sen yüz bin like istiyorsun. Bu ne?
Ben yüz bin like istiyorum arkadaşlar. Lütfen gönderin. Yani göndermezsiniz olsun. Biraz daha olabilir. Sorun.
Arkadaşlar kardeşim boş boş konuşuyor, kusura bakmayın.
Aklın mı bozdu seni?
Bir dakika, kaç tane oldu bizim? iki yüz otuz sekiz. Tamam. yedi yüz kırk.
Abi kaç abonemiz var?
Benim altı.
Altı mı var?
Benim altı abone var.
Arkadaşlar buradan buradan sizi seviyorum. Kalplerimi yolluyorum. Daha açık mı video?
Hayır açık. Arkadaşlar, kardeşime kışkırtma istiyorsanız yorum, e, bu videoya üç like gelsin.
Kışkırtma mı diyorsun lan sen?
Hayır kardeşim, şaka yapıyorum ben.
Kışkırtma sesi duydum. Arkadaşlar eğer kışkırtma istiyorsaydı yorumlara yaz, yazın.
Kışkırtma istiyorsanız kardeşim arkadaşlar yorumlara yazın.
Kışkırtma mı?
Hayır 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 değil.
Ee, fışkırtma istiyorsa yorumlara yazmayın, bana yazın.
Değil ki arkadaşlar. Berat'ın kardeşi kışkırtma. Berat'ın kardeşi kışkırtma, öyle yazın.
Hayır. Hayır. Görüyorum. Ha, kalp gözlerimle görmüyor muyum?
Görmüyoruz.
Görüyorum.
Görmüyoruz.
Görüyorum.
Görmüyoruz. Sen körsün.
Hadi kolay gelsin.
Kendi kendine laf sokuyorsun.
Arkadaşlar biliyorsunuz benimkini alırım.
üç yüz dört tane. Arkadaşlar, e, Poseidon'u fullememi istiyorsanız bu videoya bir like gelsin.
Hayır bir like değil, on like gelsin.
O like çok lan.
Arkadaşlar beni seviyorsanız on like getirin.
Arkadaşlar gelmez gelmez, siz atmayın.
Atın atın. Yani eğer istiyorsanız benim kanalımda, ama ben çekemiyorum için benim kanalımda abone olabilirsiniz.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Bu videoya otuz like gelsin. Hadi hedef. Hedefimiz otuz like.
Yani bu kadar elimizden geleni yapıyoruz. Söyleyelim. O kadar video çektik.
Arkadaşlar.
Bir sürü video çektik abimle.
Sen çekmedin ki.
Abimle ben de konuşuyorum ama.
Ama bu video sadece de konuşuyorsun. O, o video mu konuştun?
İki video konuştum.
Yo, bir video. Bu video da konuşuyorsun.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar kardeşimin yaşı küçük olduğu için kusura bakmayın. Daha altı yaşında.
Ama büyüyünce arkadaşlar ben de bundan isteyeceğim.
Arkadaşlar şaka yaptım. Kışkırtma çekmem kardeşime daha küçük.
Yoksa ne bilirsiniz?
O gelir bana kışkırtma çeker ama ben ona çekmem. O daha küçük.
Ben de çekmem.
Çekersin sen. Namussuz.
Bir de namussuz diyor arkadaş. A- abime like atmayın, bana atın.
Arkadaşlar hep bana bana. Zaten kardeşimin videosu yok ki, onu atmayın. Bana atın.
Elimizden geleni yapıyoruz yani.
Arkadaşlar Ömer abiyle video istiyorsanız hadi bakalım. otuz on beş like gelsin.
Hayır, on like gelsin, o, o videoyu da çekeriz.
Arkadaşlar. Hani bu kelimeden bilirsiniz Ömer'i, Ömer abimi. Adama ya. Gelmiyor sarı çocuk, çok az geliyor. Ben onu da on beş yirmi tane veriyordu. Şimdi on tane, beş tane öyle falan veriyor. Hatta bu onu da üç tane. Arkadaşlar yeni yeni bir hesaba geçmemi istiyorsanız yani yorum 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 yorumlara belirtebilirsiniz.
Abone olmayı, like atmayı, like, yorum, abone atarsınız. Su oldu. Su yok. Ne oldu lan? Ne oldu? Arkadaşlar şimdi de paso evini yapıyoruz.
Ben yapmıyorum.
Şimdi
Kardeşim fullleyecek. Ben yarın fullleyeceğim Poseidon'u.
ama bir tane daha var. Onu fullemeyeceğim. Bir tane daha var. Onu fullemiyorum. Abi bunu nasıl satıyoruz? Satamıyoruz.
Ne?
Nasıl satıyoruz?
Oğlum.
Fullemeyeceğim.
Onu, onu mu? Gelsene, biliyorsun ya burada satıyor.
Poseidon neredesin? Burada mısın? Burada sen el salla.
Arkadaşlar kardeşim boş boş konuşuyor, o yüzden özür diliyorum.
Ben de özür dilerim.
Arkadaşlar çok sıkıcı olduğunu biliyorum videolarım. Yani, yani ben de çekiyorum, elimden bu kadar geliyor. Ne kulaklık, ne bir oda, ne bir şey. Odam bile yok. Salonda ya da oturma odasında çekiyorum videoları.
Benim var.
Ya kulaklığım, bilgisayarım, hiçbir şeyim yok. Sadece de otuz F P S mi öyle bir şey alan cihazım var, bu kadar.
Arkadaş abimin istediği elbise vardı, o çıkmadı, ona bana çıktı.
Arkadaşlar bana çıkamadı bir tane kıyafet var. Yani zaman yolcusu kıyafeti. Ay çok az kalmış. Hadi devam ki devam devam devam.
Göstereyim arkadaşlar. Arkadaşlar bekleyin, göstereceğim. Aha bu.
Arkadaşlar kardeşim gösteremiyor. Ben size göstereyim. Klasik, klasikte şu. Şu kıyafet. Zaman yolcusu kıyafet mi? Türkçe öyle bir şey. Valla pek bilmiyorum ben de.
Şu an her şeyimiz full.
Her şeyimiz full değil. Poseidon'la kanlı kuzgun full değil. Ama her şeyi fullleyeceğim zamanla.
Yani.
Bu bende var mıydı ya?
Abi haber etme.
Bu bende var mıydı ya? Acaba? Şu kıyafet ama neyse. Bilmiyorum.
Arkadaşlar geleceksiniz şöyle böyle.
Arkadaşlar.
Burada ne anlatacağım?
Arkadaşlar şu an kutu açılımına devam ediyoruz. Arkadaşlar otuz F P S alan bir cihaz aldım. Yani çok kasıyordu ben on beş F P S alan telefon. kırk M S öyle bir şey gösteriyordu ama sana altı yüz yetmiş yedi M S vardı. kırk M S gösteriyordu ama altı yüz yetmiş yedi M S sankiydi. Öyle bir cihaz. Şöyle bir tane daha bakayım.
Arkadaşlar abone olmak istiyorsanız abone olabilirsiniz.
Arkadaşlar kanala abone olun vallahi ya. Çok emek verdiğim videolar.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar yirmi üç dakika mı öyle bir şey oldu derken tek attım. Tek atmadım da
Ben bunu çıkarttım.
tekliden çıkarttım Poseidon'u. Ama bende vardı ya. Aa, ekmek çıktı bana. Başlık çıktı. Posey, tek, teklide Poseidon'u çıkarttım.
Ben her şeyi fullemeyeceğim ya.
Arkadaşlar bakalım. Şuradan da dur bir. Bakalım yetiyor mu paramız. dört yüz altmış beş. Dur bir dakika. Hı. Şöyle.
Arkadaşlar şöyle. Son. Tamam. Daha ne kadar verdi? Bir dakika şuradan çık. beş yüz bir tane. Ve kanlı kuzgunu fullledim. Evet. Kanlı kuzgunu fullledim. Poseidon'u da fulllememi istiyorsanız bu videoya üç like falan gelsin. Seviliyorsunuz. Görüşürüz.